Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Ama ben oyuna dalır dalmaz böyle bir şey gördüm. Bilenleriniz varsa yazabilir misiniz? Şöyle dalalım. Yani oynayamıyoruz. Niye oynayamıyoruz? Şöyle kredi çok güzel. Krediler güzel arkadaşlar, yani şöyle gelmesi. Biliyorsunuz ambere topluyoruz. Oğlum yeni sezonda kutular gelse.
Does anyone have a fire extinguisher?
Keşke gelseler ama gelmeyecekler. Ben de nerede oynasak? Ben direkt şöyle bir Dogu 20 20 yapacağım. Ya. Hadi hadi. Uf. Sezon bitmiş.
Whoa, my dude!
Niye sezon bitti? Yani yarın bitiyor. Ve şöyle üf. Ne yaptık? Üf, combo. Arkadaşlar bunun seri bu vuruşa 30 bin like gelsin. Atmayacağız da ama 1000 like gelsin.
Feeling the salt crunch.
Oğlum 3 vs 1 attık lan.
I dived into battle and came out splashing.
Şöyle kutu. O ne be? Arkadaşlar ben Dogu sizlerle birlikte 20 yapacaktım ama şey bozuldu ve yapamadım. O yüzden şimdi atıyorum ve 12'ye kadar çıkardım.
My milkshake brings all the kids to the pool.
Çıkardım. Evet çıkardım. Of, dilimin amasına. Evet. Pizza. Ay, pizza gördüm. Pizza canım çekti amına. Uf uf uf.
Over here for the sunscreen.
Gel yanıma. Küçük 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 küçük.
I'm jamming, bro.
Oha 1000 vurduğumuzda 1000 can indiriyoruz.
Hey, chill, bro.
Ya bir kere.
Evet, şöyle kasalım kupa. Arkadaşlar, bir de videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.
Yo, I got the munchies.
Evet, Stu. Stu nerelerdesin? Stu. Bak pusucu. Bak şimdi taktiğe bak. Böyle tutacaksın. Adam yanına geldi mi işini batarım. İşte şöyle bak bak. Bak bir vuruşta ben çok can getiriyorum. Burayı ne yapmışlar? Ananı bacını.
You serious, bro? Why me, bro?
Tüh, yenildik. Evet, 3 kupa. Çıkalım.
Mythic.
Gizemli. Ne oluyor oğlum? Tüh. Yani niye verdin? Bende zaten bu var. Bunu ne yapayım? Eva'yı versin. Uf, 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 uf.
Yo, where my peeps at?
Hadi son bir vuruş. Bir vuruşumuz 2000 ne kaldı? 2050'de tövbe ne söyleyeyim?
Feeling the salt crunch.
Arkadaşlar söylüyorum, söylemiyor. O söyleyemiyorum çünkü dilim tutuluyor. O yüzden bir alt yapmam lazım.
Hey!
Ananı bacını.
Gotta get credit where. Dude, I'm out of
Gizemliden bok çıktı ya. Adama Süper Ender'den Leon çıkıyor. Bize gizemliden kostüm çıkıyor. Nasıl bu iş ya? Brawl Stars kutuları geri getir. Colt'la oynayacağız. Colt güzel karakter ha. Nerede oynasak knockout. Onun neresi knockout? Ya da duello. Yani ben Nulls Brawl Stars'tan oynuyorum duello. Burada olmadığı için oynayamıyorum.
Brawn and beauty.
Tövbe kırda bir şey yapıyorlar.
Time for trouble.
Barley git. Bu oyundan. Anan. Koltukla yargı dağıtan ziyan. Ananı bacını öldürdü. Barley mi öldürdü bizi?
Baby shark doo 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 doo.
Yeter baby. Hey. Oyun ekranı değişti mi?
Too pretty for pain.
Yine bir şey ya. Şu multi. Arkadaşlar, burada ne veriyor? Hatta şurada. Şu efsanevi de. Bana verdi. Bir dalsana karakterlere. Şu Akçay Barley. Şunu verseydi. Ya gel şu.
This one's on the house.
Arkadaşlar ben bir şey daha söyleyebilirsem parmak çıtlatmak. Evet. Dalalım.
Too pretty for pain.
Evet.
I am a creature of the night.
Şöyle.
Hey, watch it.
Arkadaşlar birazdan video biter. Çünkü uzun görünüyor o kadar uzun. Bir kere attığım video 15 dakikayı geçmiş. Atamadık o zaman. Yani izleyemedi kimse.
Not the face.
Yok. Şu maç bitsin öyle. Ben de bütün kazandım. Bütün sesi kısıyorum. Tamam. Söyleyebildim. Söyleyebildim. Tamam. Bayağı fazla kekeledim. Beyefendimiz.
Pretty.
Evet öldü. Arkadaş biz yenildik, ne yapıyor? O da öldü. Ba. Evet.
Brawn and
Ve görüşürüz arkadaşlar. Kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.